Her Ligde Vladimir serisinin 6. bölümüne hoş geldiniz. Şu anda Elmas Ligi'ndeyiz.
Now I gotta ride or die.
Evet, karşımızda Yasuo var. Elmas Ligi'ndeyiz. Bu arada Challenger yani final bölümünü çektim. Gerçekten aşırı güzel bir bölüm oldu. Spoiler vermeyeyim, izleyince görürsünüz. O yüzden hemen şu videoyu çekip editleyip kanala atmak istiyorum. Bu arada bir takipçimin hesabındayım. Kozmik Bela'nın şu rengini girer misin demişti. Ben de kırmadım onu. Bu arada şuna bir açıklık getireyim. Hani çok fazla Discord'umda özellikle YouTube'da yorum atmıyorsunuz ama Discord'da o kadar fazla kişi soruyor ki. Mesela bir tane adam Vladimir alıyor, iyi oynuyor ya da ne bileyim kötü oynuyor, bir şey yapıyor. Ben Yiğit'im diyormuş. Hani ben gibi davranıyormuş. Millete falan sövüyormuş. İnanmayın. Benim oynadığım yani bana ait olan 3 tane hesap var. Ekranda görüyorsunuz, bu 3 hesap dışında hiçbir hesap bana ait değil. Video için kullanıyorum ve bırakıyorum. Hani hiçbir sorumluluğu kabul etmiyorum. Adamlar yazıyor. Silver'da 1.9 oynamışsın. Şuna sövmüşsün, buna sövmüşsün. O hesaplarda ben oynamıyorum. Dediğim hesaplar dışında hiçbir hesabım yok benim. Elimde var ama onlar da video için. Ona bir açıklık getirelim. Bir de özellikle nickleri kapalı oynuyorum. Hani millet benim hesabım sanmasın diye ama inatla öyle eleştiriler alıyorum. Bunu da buradan açıklayalım. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın abi. Yorumlarınız da benim için önemli biliyorsunuz. Bu videoya şöyle bir 300'ün üstüne like gelirse birazcık sevinebilirim. Bu bana flash falan deneyecek, o haklıydı ama. Gayet güzel, gayet güzel. Warwick Gank'i bayağı işimize yaradı. Lane'i birazcık kırpıp base atalım ya. Şöyle kalsın lane'imiz. Hemen külliyatımızı aldık. Bizim eleman nerede gelmiş? Arabayı istiyor büyük ihtimalle ama onun araba yok. W bayağı rezildi bu arada adamın. Şunu güzel aldım, güzel güzel. Potumu basacağım ya. Güzel, Warwick'imiz bayağı iyi oynuyor ya. Spastik 72. Gayet gayet iyi. İyi haberler geliyor, hayret. Abi dandik oynadık. Bayağı dandik oynadık. Şu an rezil oynadık. Yani burayı kessem yeridir. Birazcık rahatta kalacağız W gelene kadar. Adamın Ignite'ı duruyor çünkü. Gebermeyelim hani, sarmaz. Benim şu an klikler bir tık alışamadı elime Selo'ya. Ama bu arkadaş da birazcık şımardı gibi ha. Şöyle rahatsız edeceğiz. 6 level'ı beklemeden bile kesebilirim bu arada arkadaşı ya. Ignite'ım geliyor ama tabii risk almaya da bilirim. Ignite atmayacağım. İşime geldi, işime geldi. Gayet güzel. Bu arada başka istediğiniz Vladimir skinleri varsa söyleyin. Ben onların bulunduğu hesapları bulmaya çalışırım. Hatta çalışmam. Her skinden hesap var. Siz rahatta kalın. Ama Kanbey'siz olmuyor. Cidden Kanbey yani Kanbey ya. Başka skinden tanımıyorum. Ama bu da bayağı güzel. Hani bir Kanbey değil ama Kanbey'den sonra bu gelebilir büyük ihtimalle. Sesleri ve animasyonları cidden çok güzel.
Bayağı iyi base atış falan. Şuradan iki pot alalım, bir de alternatör bitirelim. Bizim eleman burada yok. Ben de buradan plate'lerine çöküyorum yavaştan. Geldi bizimki. Şunu alamasın. Gayet gayet iyi. Ha, bu olay hiç gayet gayet iyi değil. Ama bak kanka Warwick. Bir dakika şurayı oynayayım. Abi bak gerçekten anlamıyorum. E'yi neden bekletti adam? O kadar övdük diye mi? Hani E'sini direkt patlatsa EQ yapıp keseceğim adamı, kaçacağım, neyse. Aldık bir tane Yakut. Allah biraz sinirlendik de geçti ya, geçti. Herkes hata yapabilir. Biz rahatta kalmaya bakalım. Bu araba için gelecek köpek gibi. Ben de buradan çekeceğim canı. Hop hop hop. Öyle oynayış yok. Bu Yasuo hiç rahatta kalmıyor bak. Helal oğlum tre. Aa kanka. Önünde bir base attık bunun ya. Aa ben avradını ya. Bence yeterince şımardık abi. Hemen şunu alalım. Oh vallahi bayılıyorum ya. Benim main account'ta bu Aphelios'un Grandmaster olduğu için şunu Diamond çıkınca bir garip geliyor ya. Önünde base atalım ya bu sefer. Değil mi? Vallahi atalım ya. Çünkü yeterince saçma bir şekilde öldük. Şımartmayalım. Adam sövüyor bize. Ayıptır bak. Vallahi ayıptır. Hani itemin yok diyor. Hiçbir savunma itemi yok. Kemik zırhını almışım. Alternatörüm var. Ayakkabım var da. Abi anasına şimdi. Abicim <laughs> kaçtı bir de. Bir tane değnek. Bu Viego beni birazcık sinirlendiriyor. O Viego pek hoş değil. Onun bir icabına bakmak lazım ya. 2 level diff'i attık zaten Yasuo'ya. Birazcık bu elemanı farmlayacağız. Ondan sonra diğerini durdurma işlemlerine geçeceğiz yavaştan. Şuna E atabilir. Atmadı, okey. İyi, yavaştan böyle bir saygı göstermeye başlamış bize, güzel. Ha bak bu Viego vallahi çok şımarıyor ya. Ana. Bu arada karşısı full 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 AD. Yani ikinci Zhonya'yı bir düşündüm ama. Yani adımız çıkar ikinci Zhonya çıkıyor diye, o yüzden bir çekiniyorum hani. Bu arada bu oyun eğer çok fazla uzarsa ölü adam falan çıkabilirim ya. Hani böyle son item ayakkabıyı falan satıp. İyi, adamın kafaya vurduk. W'su yok bu arada şu an. Rahatta kal Wukong. Abi bunlar vallahi bak çok şımarıyor. Hoş şeyler olmayacak yani. Aha. Devam devam devamdayız beyler. Buna sarmadı gibi ya, bırak.
Oy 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 oy. Çok sağlam, aşırı sağlam bir kill oldu. Hem 450 lira hem de red buff bak. Sağlam, sağlam. Gayet sağlam. Şu arkadaşı istiyorum ben. Bir trash Q bir şeyler atarsa sevineceğim. Teşekkürler. Bayağı sağlam bir şekilde geleceğiz şimdi geri. Hop bir protobelt. Bir tane de amık kılıcı. 2 level diff'i hala hala koruyoruz. Tamam, bu adam tek yiyebilir ya. Ulti multi mi falan mı atacak? Ne yapacak? Yat kanka. Rahatta kal. Kalkan yayı almış olabilir ama bizim hasarımız daha yüksek. Bir de kule gold'unu da alacağız. İlk kulemi gayet iyi ama barikatsız. Ve 200 lira düşük aldık ama sıkıntı yok. 400 lira gayet iyi. Şu anda bir bot lane'de bir şeyler oluyor. Oraya gidelim. Bu Viego'nun kasılması hiç hiç hoşuma gitmiyor bak, bu botun falan. Ama biz Warwick'le burayı hallettik gibi ya. Dur bakalım. Uçuyor bizim eleman. Şöyle bir tekimizi atalım arkadaşa. Gayet gayet iyi double'ımızı attık şu an. Bu noktada oyunu bitirdik gibi. Bu arada şeyi unuttum. Yine matchup falan zannettim. Elmas Elo'dayız abi. Elmas Elo'dan çıkmak yani birazcık zor olabilir. Bu arada Rabadon bitmiş ama ben yine de bununla fightlayacağım. Önünde base falan atabilirim ya. Şöyle yani Elmas Elo'da oynayışınızla eğer iyiyseniz çıkabilirsiniz bir şekilde. Ama abi gerçekten boosted ve buy account'lar o kadar fazla ki cidden sitelerde yani 50-60 liraya bile elmas hesap bulabiliyorsunuz. Seriler kalktığı için o hesap satışı piyasası birazcık çöktü. Hani önceden 200-300 liraya alabiliyorken elması artık 200-300 liraya master hesap, 50 liraya diamond 4 hesap alabiliyorsunuz. Bu gerçekten elmastaki oyuncular için acı. Ama eğer ortalama bir oyuncuysanız çok rahat üst liglere çıkabilirsiniz. Gördüğünüz gibi lane'imi kazandım. Sağa sola gittim. 3 level diff'imi attım. Taşıyorum maçı bak. Tabi şansımıza birazcık yani iyi adamlar gelmiş olabilir ama gelmese bile taşırdık bu maçı. Çünkü bu noktada dakika 10, 20 bile olmadan yani fena itemlerimiz var. Hayır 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 ya. Ah! Bir kronometre. Bak gerçekten orada embesil gibi göründük ama eğer hani ultinin alanını bilseydim, tam bilmiyorum Viego'nun ultisinin alanını. Eğer o alandan çıksaydım o flash'la Q'yu çekecektim. Viego ölecekti. Hem ultinin hem Q'nun canı gelecekti. Yasuo'yu da kesecektim. Yuumi'yi de kesecektim ve müthiş bir görüntü ortaya çıkacaktı ama tam ultisinin içine flash attığım için birazcık embesil olduk orada, anla ki. Tamam, W'su da kemik zırhı da gitti. Bu birazcıktan tek... Ha bir dakika.
Aa! Şunu satıyoruz abi, hemen Zhonya alıyoruz. Süper üçlümüz bitti şu an. Bak orada yapmak istediğimi anlayanlar böyle onların da eli ayağı titremiştir. Orada bak o stun'ı yemesem E ulti Q W Protobelt'i atabilsem var ya, öyle bir şölen olacaktı ki. Ama o stun vallahi yani bir şey demiyorum. Bak yine giremedim, bak yine EW yapamadım. Tamam. Bak yine daha iyi yapabilirdik. Yine o aptal Viego W'sunu yemesem, EW'ye girsem yine quadra atacaktım. Ama yani bu Yasuo'nun itemsiz Yuumi ile Baron alacağını hiç düşünmüyorum. Ama ben şunu bir alayım. Bu lazım çünkü. Viego'ya, Yasuo'ya, Yuumi hepsine lazım yani. Şimdi direkt Void alacağım. Çünkü yavaştan MR çıkmaya başlamışlar. Onları birazcık halletmek lazım. Gelin abicim. Yat kanka, tamam. Ah be, bizde kalsa birazcık daha iyi olabilirdi de. Güzel, sonunda sattılar. Artık bitirelim gerçekten. 2-3 tane aptallıktan sonra şu oyunu oynayasım yok. Yani 20'ye 3 falan olabilirdi bu oyun. Gerçekten hani yine düşük elo falan zannedip birazcık hafife aldık adamları. Saçmaladık. Bu arada güzel bir baron kolu geldi. Bot lane'leri ve jungle'ları yok. Direkt girebiliriz buna. Bunu alırız. Buradan sonra da ben bir tane hiçliğin alt itemini alırım. Sonra oyunu bitiririz diye düşünüyorum. Oo, dağ ruhunu da aldık. Gerçi o diyorum da en dandik ruh Vlad için. Malphite pasifi benim pek bir işime yaramıyor ama Malphite'in işine yarıyordur herhalde. Bir 100 liraya daha ihtiyacım var. O Blue'yu ben alacağım. Onu geçsin yani, öyle bir dünya yok. Güzel. Hazır gelmişken Gromp da alalım. Gromp'a şöyle bir fast combo yapalım. Hemen base atalım şimdi. Tamam, şu an şu iki alt itemimiz işimize çok yarayacak süper üçlüyle beraber. Üstüne bütün spelllerimiz var. Baronumuz var. Olası bir fight'ta parçalarım hepsini. O aptal Viego W'sunu yemezsem tabi. Vallahi flash'ı böyle öyle bir atasım geliyor ki anlatamam ya. Bu Yasuo şımarmamış, güzel. Ben bunu atlıyorum ya. Neyse sakin kalalım. Ben bu adama tek atmadan bu oyun bitmeyecek. Bak bana bir tane Q verin. Ben o adamı teklemeden bu oyun bitmeyecek. Deli oldum vallahi ya. Bak bu sefer yaptık. Bu sefer yat EQ'ya. Müthiş oldu. Bu sefer yaptık. Yani flash engage atamadık. Flash son yer bok duruyor ama önemli değil. Sağlam oyun oldu. Takım sağlam. Oyun sağlam. Diamond Elo'yu da aradan çıkardık. Dediğim gibi yani her zaman Grabs'tan kontrol edin adamları. Hani win rate'i düşük olan, böyle 1000 maçı olanları falan görürseniz hemen oyunu dodge'layın abi. Şurada ben bir Kai'Sa'yı kesmek istiyorum ya. O flash'ı yani, ama onu alma da kanka, onu alma da.
Abi Q atmayı unuttum mu ben? Bir dakika, bir dakika. Ben cidden orada Q atmayı unuttum mu? Okey, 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 okey. Gayet iyi. O bende. O da bende. Şu elemanı o değil, o değil. Şu elemanı istiyorum ya. Güzel, EQ'ya kestik arkadaşı. Oo bir dakika, buna devamdayız. Bir dakika, bir dakika, buna devam, buna devam. Şöyle S'ye bastım. Aa bir dakika, adam şaka yaptı bize. Ama adam nasıl W'ye basamadım? Neyse dur, bitmeden Void'i bitirelim. Okey, okey, tamam. Hemen bir hasarlara bakalım. Evet, tam 40K vurmuşuz. Her zamanki gibi takımı katlamışız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde, final bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.